Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere RJ11 ve RJ45 kablo tester cihazını anlatacağım. Evet, bu şekilde iki aparatımız var. Böyle bir RJ45 Cat6 kablomuz var. Kablonun bir ucunu bu aparatımıza takıyoruz. Diğerini çıkarttığımız diğer aparata takıyoruz. Doğru bir şekilde kabloların uçları çakılmış mı onları kontrol edeceğiz. Evet, hemen yan tarafından açıyoruz ürünümüzü. Bu şekilde kablolarımızı karşılaştırıyoruz. Her ışık bir tane kabloyu görüntülüyor. Farklı bir şekilde yanarsak doğru bir şekilde çakılmamış görünmektedir. Evet, bu şekilde anlıyoruz.